Evet arkadaşlar, şimdi de Eğirdir Gölü'nde e, seyirci şeyine geldik.
Seyir tepesine geldik.
Annem söyledi.
Evet.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Aa, çadırlara bak. Evet. Girelim mi anne bir? He?
Gir.
Aa, burası tarla gibiymiş.
Tarla gibi mi?
Bence burası çok güzel. Anne şu çadırın içinde ne var ya? He? Şu kocaman çadırın içinde ne var acaba? Galiba hurdalık var. Balık bir şey. Evet evet.
Nereye bakıyorsun Elif?
Aa, çok güzel.
Evet bak bunlar soğan Elif.
Soğan mı?
Aha, yeşil soğan.
Ben de.
Gel gel kızlar, bitmiş.
Hı. Neyse birazcık bile olsa geldi elime. Şimdi Isparta'yı baştan aşağı görebileceğiniz bir dağ burası.
Öyle mi?
Bu kadar yol gelmiş. Buraya geçelim mi? Çekme böyle ablamı. Sabah manzarası, ablam manzarası.
Bakın.
Canım canım. Canlar kahve mi içersin, çay mı içersin, ne içersin? Kahve de içebilirsin.
E ben çay içeyim ablam.
Burası çok güzelmiş. Yusuf nereye?
Bak yaylaları çek. Kardeşim şimdilik dört tane çay alalım. İlerleyen saatlere bakarız, oldu mu yavrum?
Anne.
Yusuf, Yusuf.
Tamam tamam. Bırak bana, bırak bana. Elif bırak bana.
Böyle güzel yer. Tavsiye ederim, güzelmiş. Havası mis gibi içinize çektiğinizde.
Aa, burası köye benziyor. Köy taşına.
Köy taşına mı benziyor?
Evet.
<laughs>
Köyün taşına benziyor değil mi anne? Burada oturabiliriz.
Evet. Evet. Şimdi güzelce bir çayımızı içelim burada.
Evet.
Seyir tepesinde keyfimizi sürelim.
Çok güzelmiş.
Sonra da Eğirdir Gölü'ne, şu an yağmur geliyor. Şimşek çakıyor. Eğer ki vaktimiz kalırsa Eğirdir Gölü'nü gezeceğiz. Bir salla turlayalım dedik ama bakalım. Kısmet diyelim. <laughs> İnanılmaz bir yağmur döktürdü.
<laughs> Elif sırılsıklam oldun. Kaç içeri içeri.
Aha yakaladım seni, yakaladım seni.
<laughs> Elif bakayım. Sırılsıklam oldun.
<laughs> Ama banyo yaptım resmen.
Böyle içeri terası var. Konuşamadım. İçeri terası var. Çok güzel yağmur yağıyor. Elif beğendin mi buraları?
Yağmur hep beni ıslattı ve kirletti.
<laughs> Evet, ayakların hep kirlendi. Olsun, yıkarız.
Yine kaçıyor.
Eğer ki Eğirdir Gölü'ne gelirseniz, Isparta Eğirdir Gölü'ne mutlaka buraya da uğramanızı isterim.